Ve Süper Lig'de Fenerbahçe deplasmanda Medipol Başakşehir ile bir bir berabere kaldı. Sarı lacivertler Skriniar'ın golüyle öne geçip ardından Bartuğ'un golüne engel olamadı ve maç bir bir bitti. Yaklaştığı Galatasaray'dan biraz uzaklaştı. Puan farkı artık zirvede üç ama tabii maç fazlasıyla, çünkü yarın Trabzonspor ve Göztepe maç oynayacak. Trabzonspor Göztepe maçı var ve Trabzonspor kazanırsa Fenerbahçe'nin bir puan üzerine çıkacak diyebiliriz. Fenerbahçe on beş maç otuz üç puanla şu an Galatasaray'ın üç puan gerisine düştü. Diğer tarafta Başakşehir için bu oldukça iyi bir puan diyebiliriz. Çünkü onlar çok aşağıdan geliyorlar ve Nuri Şahin'in hala bence net bir oyun vaadi yok. Ve on beş maç on yedi puan, onlar dokuzuncu sırada ligin ortasında ama tabii maç fazlasıyla devam ediyorlar diyelim ve hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Fenerbahçe'de Tedesco'dan aslında net bir dört iki üç bir gene ama gene forvetli, bol hücumculu bir takım. Dörtlü savunma önlerinde Fred ve Alvarez'le beraber Talisca, Asensio, Oğuz ve en önde Jhon Duran on biri tamamladılar. Nesiriler, Neneler biraz daha rotasyondaydı. Kerem tarafı yine aynı şekilde ki bu biraz Avrupa maçında zaten bunların oynayacağını gösteriyor diyebiliriz. Hani böyle yorumlanabilir. E, Yiğit Efe bugün gene on birde stoperde Skriniar'ın yanında görev yaptı. Bu arada onu da belirtmek lazım. Diğer tarafta Nuri Şahin'den hibrit bir dört dört iki, dört iki üç birimiz ama dört dört iki yani Shomurodov bağlantı gibi de zaman zaman öne gidiyor gibi öne dörtlü savunma. Kerem Umut Gü-, Kemen Umut Güneş, Fayzullaev, Harit, Shomurodov ve en önde Nuno da Costa on biri tamamladılar. Onlar da Başakşehir tarafında diyebiliriz. Şimdi Başakşehir tarafıyla kısa girip Fenerbahçe'ye daha uzun uzun gireceğiz. Başakşehir'le ilgili şunu söyleyeyim. Bugüne kadar bugün, e, altı Aralık ve Nuri Şahin'in hocalık anlamında gösterdiği bence hiçbir şey yok. Ama bugün bence Fenerbahçe'nin de kötü oyununun etkisiyle beraber maç başlangıç planını çok yanlış bulmama rağmen oyuncuların bu kadar kaydığı bir zeminde ısrarla geriden pas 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 üzerinden çıkmasına ve Umut Kemen Shomurodov orta sahasının fiziksel temasta, topsuz oyunda veya toplu oyunla beraber yoğunluğunu, merkez yoğunluğunu hiç sağlayamayacağını düşündüğüm için başlangıç planını doğru bulmadım abi. Size olarak baktığınız zaman Amine Harit veya işte Feyzullayev de çok öyle ikili mücadeleye girebilecek oyuncular değiller. Hani fiziksel yoğunluk açısından ciddi problem bekliyordum Başakşehir'de. Ama Fenerbahçe'nin de çok kötü performansı bunda etkili. Bugün Nuri Hoca'nın şunda bir artısı oldu. Shomurodov üstü Nuno da Costa bağlantısıyla beraber e, mesela Fred bence çok iyi maç oynadı. Ama Alvarez, Skriniar ve Yiğit Efe'nin, yani üçünün birden Fenerbahçe'nin arka üçlüdeki merkezinin Alvarez diyelim işte Talisca'da sağa doğru kendini biraz daha kaydırsın. Fred de böyle gelsin. Fenerbahçe diyelim böyle çıkacak ki dizilirken. Nuno da Costa ve Shomurodov ikilisi, iki forvet beraber önde çift pivot karşılamayla ki dört dört iki karşıladı savunmada Başakşehir. Fenerbahçe'nin arka üçlüsünü bu ikili oyuna sokmadı. Yani o dört dört ikideki hibrit karşılamayı, kaymaları falan çok iyi yaptılar. Ve Fenerbahçe'de arkadan topla beraber Skriniar'ın, Edson Alvarez'in veya Yiğit Efe'nin eğer topsuz bir şekilde öne doğru gidip top istemiyorlarsa, ki stoperler zaten çıkamaz. ikiye iki eşleşiyorsun. Öne doğru gidip Alvarez'in top istemediği senaryoda da bu üçlü toplu oyunda direkt paralize oldu abi. Artı on dokuzuncu dakikada Semedo'nun arka adelesi attı. Semedo kapattı devreyi belli. Oğuz sağ beke geçip Kerem de sol kanada geçtikten sonra Oğuz'un da ekstra bir topla beraber çıkış kartı yok. Öyle bir kart yok, öyle bir beci yok. Levent de genelde içleşiyor, merkezleşiyor ve Feyzullayev savunma görevini iyi yaptı. Yani Nuri Hoca'nın başlangıç planı kağıt üzerinde total plan olarak yanlış olsa bile oyuncuların bireysel savunma ve karşılama becerisiyle birlikte karşılama planında, şablonda kaymalar ve bireysel savunmacılık gayet iyiydi abi. Bak Fenerbahçe'nin de problemleri var, oraya geleceğiz. Ama Başakşehir tarafında bugün iyi yapılan şey, tabii ki En'Nesyri golü atsa maç biter diye falan gelir. Ama bu maç iki terse de bitebilirdi abi. Sen bir sıfır öne geçtik. Nesyri atsa kopuyor abi. Abi bir sıfır öne geçmeden önce ilk yarıda, ilk yarıda da değil yani bir sıfıra kadar Shomurodov'un üç tane dört tane net ceza sahası civarında şutluk pozisyonu var Shomurodov'un net. Net. Kemen'in ilk yarıda üst üste iki kere vurduğu top var. Ceza sahası içi bu. İlk yarı bittiğinde Başakşehir hem daha fazla rakip yarı sahada topla buluş, e, rakip ceza sahasında topla buluşmuştu. Hem de sadece hatta daha fazla değil iki katı daha fazla topla buluşmuştu. Hem de kalesinde Fred'in merkezden gelip kafayla vurduğu ve direğin dışına çarpıp out'a giden top dışında pozisyon vermedi abi neredeyse. Duran toplar dışında. Akan oyunda Fred'in merkezden gelip vurduğu kafa Fenerbahçe'nin bugün en iyisiydi zaten Fred. Niye çıktığını da anlamadım. Yani hiç anlamadım. Fred sakatlanmış da olabilir orada, bilmiyorum. Yani belki kulübeye geldi. Kulübede hani bir yorgunluk ağrı hissettim dedi. Onun dışında Başakşehir pozisyon vermedi abi. Gole kadar pozisyonu yok Fenerbahçe'nin. Gol de duran top. Duran toptan sonra Başakşehir daha fazla risk alınca arkaya adam kaçırabiliyorsun abi. Bu çok normal bir şey yani. Ama burada Nuri Hoca'nın yanlış yani oyuncu profilleri olarak ulan Umut Kemen Shomurodov diye orta saha mı olur? Feyzullayev'le Harit beklerle nasıl eşleşecekler falan filan derken onlardan o savunma verimini alması, topsuz oyun sadakatinde o verimi alması, toplu oyunda bence riskli olan ama Fenerbahçe'nin pres dozajı mesela Galatasaray kadar iyi yapabildiği zaman Göztepe kadar, Trabzon kadar olmamasından dolayı asla bak bir sıfır geri düşse de pas oyunundan vazgeçmeden kendi oyununu oynaması ve bundan verim alması gene hocalık artısıdır. Ama genel totalde bir şey görmüyorum abi Nuri Hoca'dan. Onu söyleyeyim. Mesela Bartu'yu falan da attı içeri. Bertu'ya da attı içeri. Golü de Bertuğ attı. Ama Başakşehir biraz da Fenerbahçe'nin iyi olmamasından bak net söyleyeyim. Sahada galibiyeti hak eden tarafta abi.
Galibiyeti net hak eden taraftı. Çünkü savunmada bakıyorsun. Şimdi birinci bölgede bakıyorsun, birkaç defa taca giden top var. Hatalı pas işte Umut falan baskıda kalınca bir iki öyle taca top attı. O kadar. Birinci bölgeden çıktı Başakşehir presten. Merkeze geldiğinde Feyzullayev ve Amine Harit. Feyzullayev'in oyun kuruculuğu, Amin Harit'in driblingçiliği üzerinden ki Başakşehir'in de en iyisi. Maçın en iyisi Amine Harit ve Başakşehir'in de en iyisi. Fenerbahçe'nin en iyisi Fred'di abi. Bak iki taraf için de bunu söyleyebilirim. Amine Harit tarafından driblingle, Kemen Feyzullayev, Ömer Ali üçgeniyle pasla rakip yarı sahaya geçmek ve benim bu on birden beklediğim topsuz oyundaki zayıflığı hiç belli etmeden bütün maçı oynadı Başakşehir. O yüzden hani Nuri Hoca ile ilgili ben hep söylüyorum. Başakşehir'de de teknik adamlığı tutturamayan bir adamın, çünkü bu kadar baskısız, bu kadar elverişli bir ortam Avrupa'da yok bu sene. Tek kul var. Abi senin net ilk beşe gelmen lazım. Bak ilk beş hattına gelmesi lazım Başakşehir'in. Nuri Hoca için çok güzel fırsat. Gayet iyi ve yeterli bir kadro. Bugün oyuna girmeyenler Kaluzinski, Crespo falan, yani ver Beşiktaş'a, Fener'e, Trabzon'a. Galatasaray'da bile yani rotasyona net girerler. Oyuna girmedi bugün. Crespo, Kaluzinski oyuna girmedi. İkisi de. Dört büyüklerin, yukarı yarışanların hepsinde orta sahada banko rotasyona girerler. Bak banko. Kadro geniş. Dört tane net santraforum var. Dört tane abi. Shomurodov, Nuno da Costa, Şel- Selke bugün yoktu Selke ki zaten on birde de oynuyordu. Bir de Bertuğ. Dört tane bir doksan civarında fuleli, havacı, bağlantıcı, pivot, striker, dört çeşit santraforum var. Orta sahan gırla. Umut Güneş Kemal orta sahası, ben o yüzden fiziksel olarak biraz zayıf buldum ama pasla Fenerbahçe'de çok bozamayınca oyun bence Başakşehir'deydi. Bu karşılama taraflarında da hem birebir bu eşleşmeler, şu, şu eşleşmeler, birebir eşleşmeler. Ömer Ali Kerem eşleşmesi mahvetti Kerem abi. Kerem sildi sağdan Ömer Ali yani. Bir de bu üçe iki bak. Bu üçe ikiden oyun kurarak pas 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 geçmen lazım abi rakip yarı sahaya. Her seferinde Talisca, her seferinde Asensio buraya getirtmek zorunda bıraktılar. Başakşehir için iyi bir puan. Oyunu da hak etti. Bir takım illa kazanacaksaydı da Başakşehir kazanırdı. Şimdi gelelim fasulyenin asıl faydasına. Abi bak şimdi. Önüme hemen şuradan Fenerbahçe'nin son üç resmi maçı. Çok çok uzağa gitmeyeceğiz. Çok uzağa gitmeyeceğiz. Çok uzağa gitmeden Fenerbahçe'nin son üç resmi maçı. Şimdi yirmi yedi Kasım yirmi yedi Kasım Ferencvaros maçı abi. bir Aralık Galatasaray, altı Aralık bugün Başakşehir. Son üç resmi maç, galibiyet yok, üç beraberlik. Üçünde de maçların hakkı senin kaybetmen.
üç maçtır bir düşüş var. Şimdi Tedesco'nun ilk geldiği iki ayda inanılmaz şansı yanındaydı abi. İnanılmaz. Bak. Yani bu rakiplerin devamlı işte Trabzon ve Beşiktaş gibi büyük maçlarda rakiplerin seksenler doksanlar dakika on kişi oynaması, yani en az seksen dakika civarı on kişi oynamaları, diğer maçlarda top oynamadan kazanılan Karagümrük falan bile çok tehdit ettiği maçlar var. Hani hakikaten çok direkten döne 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 geldi Ferencvaros maçına kadar. Pilsen maçı berabere, Avrupa'da gene ilk geldiği Dinamo Zagreb maçında kaybetmişti falan. Geldik Ferencvaros maçına. Robbie Keane üç beş iki, üçlü savunma önünde derin oyun kurucu rolünde Naby Keita. İleride de Fenerbahçe'nin iki stoperini birebir eşleştirmeli bir üç beş iki. Bir tanesi koşucu, o Yusuf. Abedele Yusuf'tu galiba. Öbürü de daha pivot gibi oynayan Barnabas. Şimdi burada Varga. Barnabas Varga. Bu plan derin oyun kuruculuğu Naby Keita, iki tane gidip gelen devamlı iç oyuncusu, iki tane forvet. Burada oyunu senden Kadıköy'de aldı mı Robbie Keane? Aldı. Maçın hakkı Ferencvaros muydu? Evet. Bunu cebe koy. Bak bu bir oyun. Dön Galatasaray'a. Sonra derbi. üç gün sonra, dört gün sonra derbi. Futbol anlamında saha içinde olabilecek her şey Fenerbahçe'nin lehineydi. Maç öncesinde. Galatasaray daha formsuzdu. Galatasaray'ın kulübesi boştu. Galatasaray'ın kadrosu yetersizdi. Galatasaray'ın oynayan az işte İlkay, Osimhen, Lemina gibi Galatasaray'ın standardını Şampiyonlar Ligi standardına çeken oyuncularının hepsi yüzde ellilerinin bile altındalar. Doğru düzgün depar atmadan maçı bitirdiler Kadıköy'de. Hamle yapamadı Galatasaray doksan dakika. Bir Arda'yı aldı oyuna. Orada da Arda'nın eşleştiği adamdan golü buldun. Bu kadar her şey. Ve bunun karşılığında da sen yükselen, atmosferi değiştirmiş, atmosfere hava gelmiş, takıma hava gelmiş, rotasyonu geniş, oyuna attığın iki adamdan gol asisti buldun zaten. Her türlü futbol içi plan senin lehineyken ilk isabetli şutunu Kadıköy'de seksen sekizde attın. Golü de Levent Mercan'ın önüne Galatasaray'dan kimse koşmadığı için rahat bir ortada Arda John Duran eşleşmesinden attın. Arda'yı hiç almasa belki de maçı kazanıyordu Galatasaray. Oyun gene yok. Oyun gene tam Galatasaray'ın istediği gibi ilk yarı pas pas pas. Skoru buldu, oyunu aldı. İkinci yarıda çekildi gel dedi. Hiçbir şey üretemedin abi. Gel bugüne bak. Dinlenerek oynayan, ilk yarı pas üzerinden oyunu kurgulayan, çok oyun kuruculuğu oynayan. Hani hem İlkay hem Sara hem işte Sané'yi içleştirip falan oynayan, Lemina'yı arkadan stoper gibi getirip dört beş tane orta sahayla neredeyse oynayan Galatasaray. Yedeği yok. Pas üzerinden seni kızmıyor. İkinci yarıda da derine çekilip karşılamış. Skoru korumuş. Korumaya çalışmış. Gene iki farklı oyun. Gene oyunu kaybettin. Gel baba bugün. Nuri Şahin savunmada dört dört iki şöyle ikiye üç karşıladı. Biraz risk aldı.
Hücumda da stoperler birebir, stoperler gelip top alacaklar ve Fenerbahçe baskısından ne olursa olsun pas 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 üzerinden çıkılacak. Hüseyin Uba, Duarte, işte Operi, Ömer Ali falan önde Feyzullayev şu bu. Ve fizik olarak, size olarak Fenerbahçe'nin inanılmaz avantajlı olduğu bir maçtı bu. Size olarak. Yani Fred, Talisca, Alvarez orta sahasına Shomurodov, Kemen, Umut Güneş. İnanılmaz defolu bir orta saha. Buna rağmen toplu oyunda senden baskını baskıyla kıramıyorsun. Başakşehir topu kırdırmıyor sana. Sen hücum ederken de birinci bölgenden, Skriniar'dan, Yiğit Efe'den ve geri gelip bazen derinden top almaya çalışan Alvarez üçlüsünden sen oyun kuramıyorsun. Rakip yarı sahaya geçiyorsun. Set yok. Yerleşim set hiçbir şey yok. Başakşehir Amine Harit ve Feyzullayev'in oyun kuruculaşıp Amin Harit'in driblingçileştiği noktada senden oyunu alıyor. Gene oyunu farklı oynayan bir takıma gene oyunu kaybediyorsun abi. Oyun standardı Tedesco'nun iki aylık sürede başarılı şekilde geldiği dönem oyunda bir yükseliş olmadığı için oyunda bir yani gegenpress dışında, hareketlilik, mobilite, dönen topa basma dışında, işte Nene'nin, Kerem'in o hareketliliği, preste o bir şeyler göstermesi, sertliği dışında özellikle toplu oyunda hiçbir gelişme olmadığı için bu kamyonun lastiği bir yerde patlar dedik mi abi? Dedik. Patladı mı? üç maçtır galibiyet yok. üç resmi maç galibiyet yok abi. Çünkü oyun kötü. üç farklı takım saydım. Üçüne de oyunu kaybettin. Skordan bağımsız. Bağımsız skordan. O sonraki iş o. Abi Osimhen nasıl gol atıyor, Nesyri atamıyor. Onlar sonraki iş. Onlar ondan sonra. Nesyri'nin pozisyonuna kadar, bir sıfıra kadar pozisyonu yok senin. Fred'in derinden gelip maçın bak tekrar söylüyorum, bence en iyisi Fred. Fenerbahçe adına biraz istatistiklerine de bakalım Fred'in. Ben Fred'i harbi beğendim çünkü. İşte elli sekiz defa topla buluşmuş. dörtte iki top çalma. sekiz tane geri top kazanmış Fred ve dokuzda altı ikili mücadele kazanmış. Çok çok iyi performans bak hakikaten. Bir tane şutu var ve en net pozisyonu akan oyunda giren de Fred. Merkezden geldi. O Başakşehir'in yoğunluğu düşük, yumuşak dediğimiz takım savunmasını topsuz delen tek oyuncuydu Fred. Şimdi burada eğer bu kadar oyunda gerileme varsa ve bu kadar çeşitliliğe rağmen varsa abi bak dün Galatasaray gene oyuncu değiştiremiyor. Ya dün golü yemese Galatasaray iki iki olmasa maç iki bir devam etti bitti. Okan Hoca değiştirmeyecekti kimseyi. Arda'yı alıp bir bitirecekti maçı. Lemine'yi de mecburen <laughs> çıkarttılar ki ulan kırk beş dakika burada oynadı, dur şimdi kırk beş dakikada Monaco'da oynasın. Sonra kırk beş dakikada Antalya deplasmanında oynasın falan diye idareli adam kullanıyor Galatasaray abi. Sen şak diye elli beşte üç tane adam değiştiriyorsun. Çat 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 giriyorlar. on bir oynayabilecek. Rotasyonun geniş. Kadro geniş. İvme sendeydi. Bu iş nasıl buraya geldi abi? Toplu oyunda hiçbir gelişme yok çünkü. Olmadıkça da tökezleme devam edecek. Fenerbahçe haftaya kazanabilir. Fenerbahçe bundan sonra ilk devrenin sonuna kadar diğer kalan maçları kazanır. Kazanabilir. Kaybedebilir. Bak skoru unutun.
Oyun iyi değil. Hani Beşiktaş maçında diyorlardı ya. Abi skora bakacaksın ya iki sıfırdan gelmek falan. Oyun yoktu. Emirhan topu Duran'a vurmasa maç bitti iki iki. Sen o gün de on kişi takımı ikinci yarıda açamadın. Bir çekildiler açamadın. Bugün de bir sıfıra kadar maç Başakşehir'de. bir sıfırdan sonra Başakşehir geliyor ki sen sarkıyorsun. Sarktı da atamadı. At- atamıyor ki zaten Nesyri. Nesyri'nin bir tane skor kıran on bir on bir kıran kırana hedef maç, set maç aldığını gördünüz mü abi? Bir tane. Bir tane lan. Bir tane al ya. Yok. Oyuncu bazlı güveni geçiyorum o yüzden. Başakşehir'den daha mı kötü? Ferencvaros'tan daha mı kötü abi kadronun? Pilsen'den daha mı kötü abi? Pilsen maçının yıldızı Ederson ya. Bugün de Ederson bak. Millet hani ben unutmuş olabilir maçın heyecanıyla da Oğuz Aydın'ın kendi kalesine vurduğu topu var ya. Muazzam bir refleks o. Bak o kolay geliyor millete. Ne var be abi işte oradaydı top. Acayip. Çünkü ters geliyor. Beklemiyorsun lan. Öyle beklenir mi o top? Kendi oyuncu vuruyor topa. O bunu bugün gene Ederson kurtardı. iki birden sonra Başakşehir bir kere daha gelse, bir tane daha bir pozisyon olsa, bir şey olsa Brnic son topta vurdu, Oğuz'a çarptı, kornere gitti abi. Kaleye gidiyordu belki o top. Oyunu almadan oyun gelip mesela ben ne diyorum? Galatasaray'ın oyunu var ama eksikleri var. Hoca da eksikler varken ekstra bir teknik adam dokunuşu yapmayınca Galatasaray sıvadı. Geçtiğimiz bir, bir, bir ayı Jiloa maçına kadar sıvadı Galatasaray. Hoca da ekstra bir teknik adamlık yapıyor. Ama Galatasaray'ın bir ana oyun planı var. Ve Galatasaray'ın eksikleri döndükten sonra gene Süper Lig'i çok kolay gösterecek. Gene Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City'nin başına bile bela olacak. Eksikleri dönsün. Tam kadro herkes fit. Bugün Fenerbahçe'nin sahaya çıktığı gibi çıksın. Galatasaray City'nin başına bile bela olacak. Çünkü oyunu var. Ama Fenerbahçe'nin oyunu yok. Oyunsuz olmuyor abi. Ol, vallahi olmuyor. Olmuyor. Trabzonspor. Fenerbahçe'ye yenildi. Fatih Tekke abi bu kadro dar. Abi bu nasıl olacak? E geldi. Yarın Göztepe'yi yen, yen üstüne çıkıyorsun Fenerbahçe'nin. Göztepe'yi yen üstüne çıkıyorsun. İkinci bitirecek Trabzon devreyi lan. Yedek yok takımda. Yedeksiz oynadı Trabzonspor bütün devreyi. Neden? Oyun var. Oyun, oyun. Bir plan var. Bir oyun var. Oyuncuların rolü var. Görevi var. Talisca, Asensio siz açı bulduğunuz yerden şut atın. Jhon Duran sen de sağa sola gir çık. Boş deplase ol veya al şut at veya boşa deplase olduğun alan boşalt. Talisca, Asensio vursun değil. Bütün hücum bu Fenerbahçe'nin. Talisca, Asensio şut atın abi. İçlerde pozisyon bulun. İç taraflarda konumlanın. İç, iç kısımlarda. Stoper orta saha, bek, bek orta saha aralarında falan. Şut atın. Bu. Bu kadar. Jhon Duran da deplase olsun veya Nesyri deplase. Onun dışında ya duran top ya da rakip ayağından verecek topu. Başka türlü gol atamıyorsun. Gol atamıyorsun abi. Oyunu düzeltmeden Fenerbahçe'nin bu tökezlemeleri son derece normal. Gelelim bireysel performanslara.
Oğuz Aydın. Korkunç bir gerileme. Korkunç bir gerileme ama yani. Fatih Tekke'nin Alanyaspor'da sol kenar olarak oynattığı Oğuz Aydın'dan geldiğimiz şu noktada rotasyonun on altıncı on yedinci parçası falan. Arkadaşlar bak, hesap matematik basittir abi. yirmi beş milyon euro Kerem Aktürkoğlu. yirmi milyon euro Dorgeles Nene. yirmi milyon euro En'Nesyri kaç etti? yirmi kırk altmış beş. on milyon euro da Archie Brown. Ko-, yani kusuyordum. Archie Brown'un oynadığı oyundan sonra midem ekşidi böyle bir maçı seyrederken. on milyon euro da Archie Brown, altmış beş, yetmiş beş. yetmiş beş milyon euro nedir? Victor Osimhen'in parasıdır. Herkes Beşiktaş Jota Silva'nın bonservisini alırsa, Beşiktaş Jota Silva'nın bonservisini alırsa doksan milyon euro bağlamış olacak sadece bu sezon. doksan milyon euro abi. Senin ulan yani hakaret etmek istemiyorum kimseye de. Abi doksan milyon euro, yüz milyon euro harcayacaksanız beş tane yirmi milyonluk baba adam nasıl indiremiyorsunuz abi? Bu Ali Koç'a yazacak kısmı bu arada. Fenerbahçe yüz on sekiz yıllık Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu, lokomotif, spor lokomotifi, dünyanın en büyük spor kulübü falan. Bu, bu gaz, bu geyiki geçelim. yüz on sekiz yıllık futbol takımı tarihinin en pahalı üç transferi Nene, Kerem, Nesyri. Utanın yerinde bir tükürülmez bile suratınıza ya. Yuh anasını satayım ya. Nasıl olabiliyor lan böyle bir şey? Bu para nasıl bu kadar kötü kullan? altmış beş milyon euroya iki tane Sörloth alırsın be abi. İki tane Sörloth. Sörloth Moise Kean yaparsın ya. Moise Kean alamazsın da. Sörloth Emegha, Sörloth Tolu Arokodare yapardın mesela. Bak altmış beş milyon euroya var ya. Bak Galatasaray Osimhen'i satsın yüz yirmiye. Görün o yüz yirmiyi nasıl harcıyor. Görüyor yani Mbappe, Yamal falan dışında herkese gider Galatasaray. Abi para var. Para harcamışsın lan işte. altmış beş milyon euro. yetmiş beş milyon euro dördü. John Duran'ın bir yıllık yirmi beş Devin Özek kazını da saymıyorum ha. O da bir çaktı, onu saymıyorum onu. O bir sezon hadi tamam. Cebinden ödesinler. Bugün Fenerbahçe'nin en iyi iki futbolcusu. Milan yani Fred'den sonra Fred'den sonra burada bir defansif aksiyon gösterecektim. beşte beş hava topu kazandı Milan Skriniar. Toplam onda dokuz ikili mücadele kazandı Yiğit Efe Demir. Eline koluna sağlık. Bu ne abi? Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Başakşehir savunmada risk alıyor. Pasla çıkıyor. Pres kaliten düşük. Bunu anlıyorum. Talisca'yla, Asensio'yla, kopuk Duran'la falan bu kadar oluyor. Tamam. Pres, zaten pres takımı değil Fenerbahçe. Mourinho öyle kurmadı bu takımı. Abi Başakşehir sadece pasla çıkarken risk almıyor. Çıktıktan ve rakip yarı sahaya geçtikten sonra savunma bloğunu da öne taşıyor.
Kerem Aktürkoğlu'nun skor dışında bir tane alameti farikası var Türkiye Ligi'nde. Hatta Benfica'da, hatta Şampiyonlar Ligi standartında bile hala iş yapmasını sağlayabilecek. Şu. Buradan buraya, buradan buraya koşu abi. Kısa mesafede patlayıcılıkla Kerem Aktürkoğlu'nu yirmi otuz metrede kimse yakalayamaz. Kerem'in en iyi özelliği. Muadilsiz. Öne çıkart, savunma yoğunluğu düşük, sertliği düşük. Başakşehir savunmasına bloklar arası, hatlar arası bazen açılabilen, size'ı düşük, size'ı küçük sana göre Başakşehir savunmasına bile, bu riskli savunmaya bile bir defa Kerem Aktürkoğlu'nu şuraya indirememek, back stoper ya da direkt back arkası ya da stoper stoper arasından indirememek, bu koşuyu Kerem'in atmaması ya da Fenerbahçe oyununun bunu kurgulayamaması kabul edilemez abi. Kaybet puanı zaten. Kazanma. Levent, Talisca ve ki Talisca gelir gelmez soyunma odasına gitti. Talisca çıktı, Jhon Duran çıktı. Ulan Talisca çok istekliydi. Jhon Duran da çok istekliydi mesela yani. Archie Brown, Nesyri, Nene. Girdi Asensio merkeze geldi. Nene sağa geçti. Skriniar golü attı duran toptan. Fayzullayev Bertuğ yaptı. üç santrafora döndü Nuri Şahin. Kaldırım vuralıma döndü artık komple. Ondan sonra Brnic, Nuno da Costa, Shomurodov öne gitti. Brnic burada, Harit ortaya geldi. Fred İsmail yüksek. Hemen peşine gol. üç dakika sonra gol. Ömer Ali ile Ebosele. Onur'la da Umut Güneş değişti. Değişiklikler ve reaksiyonlar bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Fenerbahçe'nin daha çok puan kaybına müsaitliği var. Orta ve uzun vadede önündeki iki üç maçı kazansan bile orta ve uzun vadede bir şey bulamazsın. Oyun olmadıkça. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.